Bir ateşi suzan, on parmağında on marifet, bir fettah. Tüm zamanların en büyük yosması. E, ona ne kadar metiyeler düzsek gelir az. İşte karşınızda Kahpe Feleknaz. Ay!
Ay bir rahatladım, ne sıcaktı kız. Allah kahretsin. Delikanlı genç kıza iskelede rastlamış. Bakışmışlar göz göze, gören kimse olmamış. Fakat denizde dalga oynamaya başlamış. Hoppa! Bak bir varmış bir yokmuş eski günlerde. Tatlı bir kız yaşarmış boğaz için. Var mı? Neyin falına bakayım? Aşk, sağlık, para. Dur, çok güzel oldu. Gitar gibi çal şimdi.
Bana bir bağır ya. Geç otur lan şuraya. Geç otur sen.
Zaten aktör dediğin nedir ki? Oynarken varızdır. Yok olunca da sesimiz bu boş kubbede bir hoş sada olarak kalır. Sonra da unutulur gider. Artık kalkmalıyım gerçekten. Geciktim.